Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bu videomda beni A Y T matematikte sıfırdan zirveye ulaştıran çalışma sistemimden bahsedeceğim. Uzatmadan hemen videoya geçelim. Öncelikle size biraz kendimi tanıtayım bilmeyenler için. Ee, ben sıradan bir Anadolu Lisesi'nde okudum ve sıradan bir Anadolu Lisesi'nde gerçekten hiç çalışma bilinci olmayan birisi olarak okudum. Yani sınavla ilgili asla bir endişem yoktu, sınavla ilgili asla bir çalışmam yoktu, doğru dürüst bir hedefim yoktu. Yani sınavla alakam yoktu. Yani e, ben on ikinci sınıfa kadar asla bir soru bankası çözmedim. Hatta on ikinci sınıfın belki Aralık ayına kadar doğru dürüst bir soru bankası çözmedim. on ikinci sınıfın Aralık ayından sonra anca ben belki altı aylık bir çalışma, böyle hatta altı yedi aylık sağlam bir çalışma yaptım. altı yedi aylık sağlam bir çalışma sonrasında yanlış değilsem yirmi bir iki bin yirmi bir A Y T matematikte yirmili bir net yaptım. yirmi küsür bir net yaptım. Ee, genel sıralamamda seksen dört bindi. Sonra mezuna kaldım. Artık mezuna kaldığım sene gerçekten detaylı ciddi bir çalışma yaptım. E, çünkü yirmi bir A Y T mat özellikle bizde bir şok etkisi yaratmıştı. yirmi bir A Y T mattan sonra detaylı ciddi bir çalışma yaptım ve e, A Y T matematiğim yirmili netlerden birden otuz dokuza bire çıktı. Yani ben bir sene içerisinde netimi sağlam bir çalışmayla otuz dokuza bire çıkarttım. Ama o sene de sıralamamı beğenmedim. O sene yirmi bir bin yapmıştım. Tekrar mezuna kaldım ve üç bin yaptım. Neyse, son çalışma senemde artık çok detaylı çalıştım. Böyle aşırı detaylı, her türlü zor senaryoya karşı e, kendimi geliştirecek şekilde, kendimi hazır olacak şekilde çalıştım. E, ve o senede işte deprem olduğu konular kalktı, sınav çok kolay soruldu ve benzeri. E, benim o kadar çalışmam maalesef bir işe yaramadı. Kendimi aşırı geliştirmiştim, aşırı üst düzey kaynaklar çözmüştüm, aşırı detaylı çalışmıştım. Ama önceki sene otuz dokuza bir yaptım, son senede de kırka sıfır yaptım. Kolay sorulmuştu, herkes kırka sıfır yaptı. Benim o kadar detaylı bilmemin maalesef bir etkisi olmadı. <coughs> Peki sadede gelecek olursak bütün bunları ben nasıl yaptım? Öncelikle konunun temelinde öğrenme açısından ben çok inceleyip sık dokudum. Yani bütün sorular hocadan önce uğraşırdım. Bir saatlik bir videoyu öncelikle ilk öğreniyorsam gerekirse iki saatte bitirirdim. Bütün soruları hocadan önce uğraşırdım ve önemli notları, önemli soruları hem hocada dinlerken hem soru bankasından çözerken bunları WhatsApp grubu oluşturup o gruba atardım. Hatta gerekirse bunlar için ses kaydı alırdım. Bunları sürekli tekrar ederdim. Bunlar için özel bir zaman vermeyip sürekli tekrar ederdim. Çünkü özellikle matematikte bir sonraki konular önceki konuyla çok bağlantılı olduğu için sen önceki konuyu tam oturtamadıysan, o konudakileri doğru dürüst hatırlamıyorsan yeni konuda olmayacaktır zaten. Ya analitik temeli olmayan biri gidip limit türev integral yapamaz. Aynı şekilde e, fonksiyonda zorlanan, fonksiyon yorumunda zorlanan biri polinom yorumunda, ikinci derece denklem, eşitsizlik, parabol, bunlar da zorlanacaktır zaten. O yüzden kademe kademe gidin ve birbiriyle bağlantılı konuları mümkün olduğunca paket halinde çalışın. Araya başka bir şey sokmayın.
Sen araya gidip sallıyorum e, elektrik manyetizma soktuğun zaman matematikte işte ikinci derece denklem, eşitsizlik, parabol, fonksiyon, polinom bunların hepsi birbiriyle bağlantılı. Sen gidip araya elektrik manyetizma soktuğun zaman onu doğru dürüst anlayamıyorsun. Elektrik manyetizmayı doğru dürüst anlayamıyorsun. Bunu da doğru dürüst anlayamıyorsun. Birbiriyle bağlantılı konuları kendi içinde bir paket halinde çalış. Gerekirse beş altı gün gibi bir süre ver. Bunları halledeceğim, araya başka bir şey sokmayacağım de. Tabii ki denemeleri falan geçiyorum, onları çözersin ama konu çalışması olarak başka bir şey sokma. Çünkü el sıcaklığın hem çok artacaktır hem de birbiriyle bağlantılı konuları çok daha iyi anlayabileceksin. Matematikte bu şekilde paket halinde çalışmak çok daha iyi. Örnek veriyorum, de ki apotemi türev fasikülü var önümde de dört günde bitireceğim de dört günde emin ol o fasikül biter. Yani üç günde de biter. Bazıları gidip fantastik süreler veriyor apotemi türev fasikülüne. iki hafta, üç hafta. Ya bir hafta, iki hafta, üç hafta verdiğin zaman bunu bu kadar yaydığın zaman sen onu ne kadar iyi öğrenebilirsin? Belli bir süre sonra beynini zorlaya zorlaya, gerekirse oflaya puflaya onu çöz ki gerçekten o kafana girsin. Bu çok önemli bir faktör. Mümkün olduğunca zor sorularla uğraş. Yani seviyen ne olursa olsun, örnek veriyorum ben senin önüne yüz soru koyduğumda o yüz sorunun sen doksan beşini çözüyorsan emin ol onu boşuna çözdün. Biz ego tatmin etmiyoruz. Mümkün olduğunca yapamadığımız soru bulup onları belli bir yerde biriktirip bunları sürekli tekrar etmemiz lazım. Bunları aklımızda tutmamız lazım. Bunları ne kadar aklımızda tutarsak yeni konuları o kadar iyi öğreniriz ve netlerimizi o kadar belli bir yerde tutup artırabiliriz. Öbür türlü sen bir yerden çalışırsın, öbürüne geri gider doğru dürüst tekrar etmezsen. Mümkün olduğunca zor sorularla uğraş. Hatta önüne, örnek veriyorum, önüne bir soru geldiğinde tamam ben bu soruyu çözdüm ama bu böyle olsa daha zor olsa yapabilir miydim gibi kendini sına sürekli. Sürekli zorunu iste. Baktın soru bankasında gerçekten seni zorlayacak soruları tam bulamadın, git hemen tekli soru çözümü izle bir sürü. Bir sürü kanal var. Yani hepiniz de eminim biliyorsunuz. Benim kanalımda da bir sürü soru var. O sorulara da gidin bakın. Farklı farklı yorumlar öğrenin ve bu öğrendiğiniz yorumları bir yerde biriktirip sürekli tekrar edin. Ben ne yapmıştım? İlk çalışmamda örnek veriyorum seviyem düşüktü. Böyle çok düşük olmadığı sürece bence bıyıklı matematik dinleyebilirsiniz. Ben bıyıklı matematikten dinleyip işte üç dört beş falan çözmüştüm. Bir de bazı kaynakları abartmayın. Yani zor soru derken ben orijinalden, sarmaldan, üç dört beşten bahsetmiyorum. Bunların içlerinde de tabii ki kaliteliler var ama bunlar genel olarak zor kaynaklar değil. Orijinali bazıları çok abartıyor. Ama zor kaynak dediğin zaman işin içine ne girer? Barış girer, Matematik Vadisi girer, Eyüp Bey'in e, soru bankası girer, Ergi girer. Ya bu tip kaynaklar, Mustafa Yağcı girer. Bunlarla uğraşın. Bunlardaki sorularla. Sınavda çıkmayacağını bilseniz bile o sorunun, siz o tip zor sorularla uğraşın. Çünkü matematikte ufkunuz o kadar geliştiğinde emin olun kolay sorular size çerez gelir. Çok rahat bir şekilde sınavdaki soruları yaparsınız. Ya bu bakış açısına sahip olun. Mümkün olduğunca zor sorularla uğraşın. Kendi içinde paket halinde çalışın. Seviyenize uygun hoca. Ya belli bir süre önce bıyıklıdan dinleyin. Geliştikten sonra gidin Eyüp Bey'den dinleyin mesela. Moz Akademi'den dinleyin. Ya böyle gelişip seviyenize göre. Bir de Kaynakları ve hocaları sürece yayın. Örnek veriyorum, ilk başta Bıyıklı'dan dinledin, üç dört beş çözdün. Bıyıklı'dan dinleyip üç dört beş çözdün ya. Senin oradaki o çalışman bitsin. Sen gidip Bıyıklı'dan dinleyip üç dört beşten dinleyip üstüne bir daha Eyüp'ten dinleyip üstüne gidip e, e, şey daha zor kaynakları Ergi'yi falan çözme. Onun hepsini aynı anda eritme. Kaynakları mümkün olduğunca sürece yay. Ne kadar çok sürece yayarsan o kadar çok tekrar edersin ve o kadar çok aklında kalır. O kadar hızlı bitirirsin. O kadar çok A Y T'de tur atarsın. Ya örnek veriyorum, ilk başta da Bıyıklı'dan dinledin. İşte, işte üç dört beşten bitirdin. Sonra aynı şekilde bütün dersler için tek kaynaktan bitirdin. Sonra matematiğe tekrar döndün başa. Tekrar başa döndüğünde işte bu sefer Eyüp B'den dinle. Eyüp B'den dinleyip örnek veriyorum Barış çöz veya Eyüp B soru bankası çöz. Sonra aynı şekilde bütün derslerden bir daha bitir. Çok hızlı bir şekilde daha hızlı bitecektir tek kaynak çözdüğün için. Tekrar başa dön. Bu sefer örnek veriyorum. Yine Eyüp B'den dinle. Eyüp B'den dinleyip bu sefer işte örnek veriyorum Barış çöz. Tekrar dön Apotomi çöz. Tekrar dön Ergü çöz. Tekrar ya bu şekilde ne kadar çok dönersen zaten her dönmende o süre bayağı bir azalacaktır konulara aşina olduğun için. Konu anlatıma eskisi kadar zaman kaybetmeyeceksindir. Ve her seferinde daha üst seviye kaynaklarla uğraş. Bu şekilde sürece yaydığın için emin ol o kaynaklardaki sorular daha iyi bir şekilde aklına kazınmış olacaktır. Ve şunu unutma, A Y T matematikte bir an önce denemeye geçeyim, denemede gelişirim gibi bir kafa yapın olmasın. A Y T matematik denemeyle öyle aşırı artacak bir şey değil bence. Denemeden çok bütün soru bankalarını eritebilmen önemli. Soru bankalarının çoğunu eritmeye odaklan. Deneme tabii ki çöz, çözme demiyorum ama abartma. Bazıları belli bir süre sonra sırf denemeye yoğunlaşayım, hiç soru bankası çözmüyor diyor. Bu bir saçmalık. A Y T çalışıyoruz. A Y T'deki asıl olay görebildiğin kadar farklı soru görmek. Bunun için farklı farklı soru bankaları çöz. Yetmez bir sürü tekli soru çözümü izle ve bunları sürekli tekrar et. Ve her zaman açgözlü ol. Bir soru geldiği zaman o soruya gerçekten uğraş. Yapmak için didin, hemen soru çözümünü izleme. Gerçekten uğraştıktan sonra soru çözümünü izle. Soru çözümünü izledikten sonra da yetmez. Çözümlü ve çözümsüz hallerini bir yerde depola ve bunları sürekli tekrar et. Tamam? Yani olay bu yani. Bu kadar gerçekten sağlam bir şekilde çalışırsan matematiğinin gelişmeme şansı yok. Ben tüm bunlara dikkat ettim ve matematik seviyemi çok iyi bir seviyeye çıkarttım. Geometriyi de hatta bahsedelim. Geometride de ben ne yaptım? Her zaman Kenan Kara'dan dinledim. Kenan Kara'dan dinleyip aynı şekilde şu çalışma stratejisi aynı şekilde sorulara önce bir Kenan Kara'nın bütün sorularına kendim detaylı bir şekilde uğraştım. Uğraştım, uğraştım, uğraştım. Saat belki bir soruya beş altı dakika uğraştım. Ee, sonrasında gittim hocadan dinledim. Hocadan dinledikten sonra da onu not ettim, sürekli tekrar ettim. Örnek veriyorum, e, onun içinde kaynakları işte sarmal çözdüm, üç dört beş çözdüm ve geometride özellikle üç D, yani üç D'nin T Y T A Y T'si gerçekten çok farklı ve zor bir kaynak. Mümkün olduğunca onları sona bırakın, onlarla sonda uğraşın ama kesinlikle ama kesinlikle üç D, T Y T, A Y T'yi çözün. Ya bu şekilde mümkün olduğunca sürece yaya yaya her seferinde daha üst seviye kaynak çöze çöze, e, daha iyi detaylara odaklana odaklana bitirdim. Yani bir de şunu demeyin, yani örnek veriyorum ben Kenan'dan zaten videoları izledim. Şimdi sen onu izledin de ilk izlediğinde sonra en son kısımda bayağı bir şey öğrenip izlediğin hal aynısı değil.
Ee, sonrasında netin yüksekken çok daha ince detaylara daha farklı odaklanabiliyorsun. Başta sadece genel şeylere odaklanıyorsun ama netin arttıkça ince detaylara odaklanıyorsun. Tabii ki bir eskisi kadar sürmeyecektir videoyu izlemen ama detaylara daha iyi odaklanacaksındır. Yani bu. Tüm bu söylediklerim bu. Başta iyi öğren. Öğrendiklerinin hepsini not et. Bunları sürekli tekrar et. İyi öğrendiklerini mümkün olduğunca bir paket halinde çalış. Araya başka ders sokma. Ee, ve kaynakları mümkün olduğunca sürece yayarak çöz. Mümkün olduğunca zor sorularla uğraş. Tekli sorulara kıymet ver. Sürekli tekli soru çözümü izle. Ee, gerekirse belli bir aşamadan sonra soru bankası yerine sırf tekli soru çözümü bile izleyebilirsin. Çünkü senin için araştırmışlar, bulmuşlar, o soruları ayıklamışlar. Benim kanalda da mevcut. Onlara da bak. Emin ol hepsi üst seviye sorular. Tüm bunlara dikkat ettiğiniz zaman emin olun gelişmemeniz imkansız. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Bunun gibi videoların devamı için videoya beğeni ve yorum atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.